Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü B İ L yirmi iki sıfır sekiz Elektronik Devreler ve Tasarım Dersi birinci Ödev Seri Paralel Bağlı Dirençler Eyüp Gürlek iki bin yirmi bir iki üç sıfır seksen sekiz. Şekil birde görülen devre gerilim bölümü ve kavramını incelemek için kullanılacaktır. V S'miz on beş volt olarak verilmiş. R birimiz dört kilo ohm, R ikimiz sekiz kilo ohm ve R üçümüz üç kilo ohm olmak üzere. Bizden istediği şey V bir, V iki ve V üç gerilimlerini hesaplamamız. V bir ve V iki ve V üç gerilimlerini hesaplamak için öncelikle Ohm kanunundan, yani V eşittir I çarpı R'den faydalanırız. Ana kol akımını buluruz ilk başta. Ana kol akımını bulmak için V toplamımız on beş volt. R eş çarpı I ana kol akımı. Buradan R eşi bulmamız lazım. R eş A ve B noktaları arasındaki direnç. Dirençlerimiz seri bağlı olduğu için doğrudan toplarız. dört kilo ohm artı sekiz kilo ohm artı üç kilo ohm, yani toplamda on beş kilo ohmluk bir R eş direncimiz, R A B direncimiz var. Buradan volt eşittir akım çarpı dirençten volt, voltajımız on beş volttu. <clears throat> Direncimiz on beş kilo ohm. O yüzden on beş çarpı on üzeri üç. Akımımız da burada. on beşler birbirini götürür. Buradan akımımızı sıfır virgül sıfır sıfır bir amper, yani bir miliamper buluruz. Bizden istediği V bir, V iki ve V üçtü. E, akımımızı bulduğumuza göre doğrudan formülde yerine yazarak bulabiliriz. V biri bulmak için akım çarpı dirençten on üzeri eksi üç çarpı dört çarpı on üzeri üçten dört volt. V iki için aynı şekilde akım çarpı dirençten on üzeri eksi üç çarpı sekiz çarpı on üzeri üçten sekiz volt. V üç için aynı şekilde akım çarpı dirençten on üzeri eksi üç çarpı üç çarpı on üzeri üçten üç volt buluruz. İkinci adımda bizden R üç direncini açık devre etmemizi istiyor. Ve ana kol akımını tekrardan hesaplamamızı istiyor. R üç direncini açık devre edersek devremiz açık olacağı için hiçbir şekilde akım geçmez. Bu yüzden ana kol akımımız sıfır amper olur. Üçüncü adımda bizden R üç direncini kısa devre edip ana kol akımını hesaplamamızı istiyor.
R üç direncini kısa devre edersek akım dirençsiz yeri tercih edeceği için R üç devreden çıkmış olur. Yani geriye elimizde R bir ve R iki kalır. Burada yine Ohm kanunundan V eşittir I çarpı R'den voltajımız on beş, <clears throat> I ana kol yani I S çarpı R eşitten. Önce R eşi buluruz. Dirençlerimiz seri bağlı olduğu için dört artı sekizden on iki kilo ohm. on beş eşittir I S çarpı on iki çarpı on üzeri üçten. Buradan sadeleştirmeleri yaptığımızda her iki tarafı da üçe bölersek burada dört kalır, burada beş kalır. Yani I S eşittir beş bölü dört çarpı on üzeri eksi üçten. O da hesapladığımızda sıfır virgül sıfır sıfır yüz yirmi beş amper yani bir virgül yirmi beş miliamper yapar. Dördüncü adımda bizden I S akımını hesaplamamızı istemiş. Zaten en başta hesaplamıştık. Tekrardan kısaca hesaplayacak olursak on beş volt eşittir I S çarpı on beş kilo ohm, o da eşittir yani I S eşittir on üzeri eksi üç amper yani bir miliamper. Beşinci adımda bizden devredeki gücü bulmamızı istiyor. Güç eşittir voltaj çarpı akım olduğu için voltajımız on beş volt, akımımız on üzeri eksi üç amper. Yani gücümüz on beş çarpı on üzeri eksi üç watt oluyor. Yani sıfır virgül sıfır on beş watt veya da on beş miliwatt. Şimdi bunları aynı şekilde simülasyonda gösterelim. Bizden istenilen ilk şey V bir, V iki ve V üç değerleriydi. Biz V biri dört volt, V ikiyi sekiz volt ve V üçü üç volt bulmuştuk. Simülasyonda da aynı değerler görünüyor. İkinci durumda R üç direncini açık devre etmemizi istiyordu. Hemen açık devre edelim R üçü. R üçü açık devre ettiğimizde akım geçmeyecektir devreden. Evet, göründüğü üzere. Tekrardan eski haline getirelim. Üçüncü adımda bizden R üç direncini kısa devre etmemizi istemişti. Şuradan R üç direncini kısa devre yapıyoruz ve simülasyonu çalıştırıyoruz. Görüleceği üzere akım kolay olan kısmı tercih etti ve buradaki voltaj değerleri değişti. I S akımını yani ana kol akımını sormuş bize. R üç direncini kısa devre yapıp I S akımı bizim hesapladığımız gibi bir virgül yirmi beş miliamper çıkıyor. Beşinci adımda ise güç kaynağının ürettiği gücü soruyor. Burada wattmetremiz bağlı. Simülasyonu çalıştırdığımda on beş miliwatt gösteriyor. Biz de on beş miliwatt hesaplamıştık. Şimdi elde edilen sonuçları tabloda karşılaştırmalı olarak göstereceğim. Evet, tabloda göründüğü üzere hesaplamalarımız simülasyondakilerle aynı görünüyor. Açık devre ve kısa devre sonuçları da burada. Kısa devre yaptığımızdaki durum burada. Şimdi paralel bağlı dirençlere geçiş yapabiliriz. Şekil ikide görülen devre akım bölünmesi kavramını incelemek için kullanılacaktır. Dirençlerimiz paralel bağlı olduğu için ana kol akımımız yani I S burada I bir, I iki ve I üç olarak üç kola bölünecek. Şimdi öncelikle I S'yi bulabilmek için ya eşdeğer direnci buluruz, V eşittir I çarpı R'yi uygularız veya da kollara bölünen akımları tek tek hesaplayıp toplarız. Eşdeğer direnci bularak yaparsak eğer R A D yani R eşdeğer eşittir bir bölü bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üçten buradan yerine koyduğumuzda bize değerlerini vermiş zaten dört kilo ohm, sekiz kilo ohm ve üç kilo ohm olarak. Hesaplamasını yaptığımızda yirmi dört çarpı on üzeri üç bölü on yedi çıkıyor. Bunu da hesap makinesinde yaptığımızda yaklaşık bir nokta dört kilo ohm gibi bir değer çıkıyor R eş olarak. Bize I S, I bir ve I iki ve I üç akımını sormuştu. Sırayla hesaplayalım. I S'yi bulmak için e, toplam voltaj eşittir. Yani on beş eşittir I S çarpı bin dört yüz on bir diyorum. Çünkü burada bin dört yüz on bir bulmuştuk R eşdeğeri. I S eşittir. Bu hesaplamayı yaptığımızda sıfır virgül sıfır yüz altı amper oluyor. Yani on virgül altı miliamper. Sonra I bire geçiş yaptığımızda voltajımız on beş volt. Paralel olduğu için devremiz voltaj değişmiyor. I bir yani on beş eş-, eşittir I bir çarpı buradaki direncimiz, o da dört bin ohm yani dört kilo ohm. Buradan da hesaplamasını yaptığımızda I bir eşittir sıfır virgül sıfır sıfır üç yüz yetmiş beş amper yani üç nokta yetmiş beş miliamper çıkıyor. Devam ediyoruz. I iki akımını bulabilmemiz için yine voltajımız değişmiyor çünkü paralel devredeyiz.
on beş eşittir I iki çarpı direncimiz, yani direncimiz de sekiz kilo ohm'du. sekiz bin ohm. I iki eşittir hesapladığımız bir virgül sekiz yüz yetmiş beş miliampere tekabül ediyor. I üç akımına geçtiğimizde yine paralel bir direnç olduğu için voltajımız aynı. on beş eşittir I üç çarpı e, direncimiz, yani üç kilo ohm, üç bin ohm. Buradan da hesapladığımızda I üç eşittir sıfır virgül sıfır sıfır beş amper, yani beş miliamper çıkıyor. Şimdi kendi hesaplamalarımız burada. R eşittir bir nokta dört kilo ohm, I bir üç virgül yetmiş beş miliamper, I iki bir virgül sekiz yüz yetmiş beş miliamper, I üç beş miliamper, V S yani V toplamımız on beş volt ve I S'miz on virgül altı miliamper. Şimdi aynı şekilde simülasyonda bakıyoruz. Evet, paralel dirençleri kurduğumuz devremiz burada. Simülasyonu çalıştırıyorum. I S'yi biz hesapladığımızda on virgül altı miliamper bulmuştuk. Burada da o şekilde çıkıyor. R bir, R iki ve R üçümüz birbirine paralel. Değerleri dört kilo ohm, sekiz kilo ohm ve üç kilo ohm olmak üzere. V S'miz on beş volt. I bir, I iki ve I üç değerlerimizi karşılaştırıyorum. Biz üç virgül yetmiş beş miliamper bulmuştuk. I birimiz burada da aynı şekilde çıkıyor. I ikimiz bir virgül sekiz yüz yetmiş beş miliamper bulmuştuk. Burada yuvarladığı için bir virgül seksen sekiz miliamper çıkıyor. Ve I üçümüzü beş miliamper hesaplamıştık. Burada da aynı şekilde. Simülasyon bu şekilde. Devamında bakalım ne diyor bize. Sırada seri paralel karışık bağlı dirençli devrelerimiz var. Buradaki devremizde R bir direnci var. R iki ve R üç direnci birbirine paralel. R bir direncine seri bağlanmış. Ve son olarak seri bir tane R dört direncimiz var. Bizden istenen ne, verilenler ne bakalım. R bir direncimiz bir kilo ohm, R iki direncimiz altı kilo ohm, R üç direncimiz on iki kilo ohm ve R dört direncimiz beş kilo ohm olarak verilmiş. Voltajımız beş volt. Birinci adımda bizden her bir direncin gerilimini ve akımını hesaplamamızı istiyor. Bunun için öncelikle ana akımı buluruz. Ana akımı bulmak için R eşi buluruz. R eşi bulmadan önce buradaki A ve B noktaları arasındaki eşdeğer direnci buluruz. Bunlar birbirine paralel iki direnç olduğu için kısa yoldan çarpımlar ve toplamlar yaparak dört kilo ohm buluyoruz. Sadeleştirmeleri yaptığımızda dört kilo ohm çıkıyor. R, A, B arasındaki direnç.
Buradan da R eşi bulmak istersek geriye kalan dirençler birbirine seri bağlandığı için bir kilo ohm artı dört kilo ohm artı beş kilo ohm eşittir on kilo ohmluk bir direncimiz çıkıyor R eş olarak. Daha sonra her bir direncin gerilimini ve akımını hesaplamamızı istemişti. Yine Ohm kanununa dönüyoruz. V eşittir I çarpı R. Buradan öncelikle kolay olacağı için I bir ve I dört akımlarını buluyoruz ki bunlar birbirine eşit. Voltajımız beş volt. Akımımızı bulacağız. Direncimiz on kilo ohm'du. on kilo ohm olduğu için direkt on üzeri dört yazdım. beş eşittir I R bir çarpı on üzeri dörtten hesaplamamızı yaptığımızda sıfır virgül beş miliamper gibi bir değer çıkıyor. R bir ve R dört direncimizin üzerinden geçen akım bu şekilde. Aynı zamanda bu bizim ana kol akımımız oluyor. Sonra R bir ve R dört dirençlerinin üzerindeki voltaj değerini bulmak istiyoruz. V R biri bulurken V eşittir I çarpı R'den akımımız sıfır virgül beş miliamperdi. sıfır virgül beş miliamper beş çarpı on üzeri eksi dört amper yapar. beş çarpı on üzeri eksi dört çarpı on üzeri üç akım çarpı dirençten voltajımızı buluyoruz. Sonuç olarak sıfır virgül beş volt çıkıyor R birdeki voltajımız. R dörtteki voltajı bulurken aynı şekilde V eşittir I çarpı R'den akımımız beş çarpı on üzeri eksi dört amper. Direncimiz beş çarpı on üzeri üç ohm. Buradan da iki buçuk volt değerini buluyoruz. Şimdi R iki ve R üç üzerindeki voltajı hesaplayacağız. R iki ve R üç üzerindeki voltaj birbirlerine paralel oldukları için burada görüldüğü üzere eşitler. V iki ve R iki ve R üç üzerindeki voltajı bulurken V eşittir I çarpı R'den aynı şekilde ana kol akımımız beş çarpı on üzeri eksi dört amperdi. E, direncimiz yani eşdeğer direncimiz on dört çarpı on üzeri üç ohm bulmuştuk. Yani I çarpı R yaptığımızda R iki ve R üç üzerindeki voltaj değerimiz iki volt çıkıyor. Sonra R iki ve R üç direncinin üzerinden geçen akımları hesaplamak istediğimizde e, voltajımızı iki bulmuştuk. V eşittir I çarpı R'den iki eşittir I R iki çarpı direncimiz de altı kilo ohm olduğu için altı çarpı on üzeri üç. Buradan hesaplamamızı yaptığımızda bir bölü üç bin çıkıyor. Onu da hesapladığımızda sıfır virgül sıfır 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 üç amper yani sıfır virgül üç miliamper çıkıyor. R üç direncinin üzerinden geçen akımı hesaplarken de aynı şekilde voltaj eşittir akım çarpı direnç uygulayarak I R üç iki eşittir I R üç çarpı buradaki direncimiz on iki kilo ohm'du. on iki çarpı on üzeri üç. Sadeleştirmelerimizi yapıp hesaplamamızı yaptığımızda sıfır virgül sıfır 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 on altı amper yani sıfır virgül on altı miliamper çıkıyor.
Diğer bir adıma geçtiğimizde bizden R dört direncini, yani burada görmüş olduğumuz R dört direncini açık devre etmemizi istiyor. R dört direnci devreye seri bağlı olduğu için R dört direncini açık devre ettiğimizde aynı zamanda tüm devreyi iptal etmiş oluruz. Yani akımımız geçmez, devremiz açık devre olur. Üçüncü adımda R dört direncini kısa devre etmemizi istiyor. Yani bu da R dört direncini devre dışı bırakmak anlamına geliyor. Aynı zamanda I R bir akımını hesaplamamızı istiyor. Buradaki şekilde R dört direncini kısa devre yaptım. Akım kolay yolu tercih edeceği için buradan geçiş yapacak. R dört devreden çıktığı için R eşimizi tekrar hesaplamamız gerekiyor. Öncelikle buradaki eşdeğer direnci hesaplamıştık. Çarpımlar bölü toplamlardan dört kilo ohmluk bir direnç var burada. Eşdeğer direnç. bir kilo ohm da R birden geliyor. Yani toplam R eşimiz beş kilo ohm oluyor. Bizden I R bir istediği için I R biri V eşittir I çarpı R'den hesaplıyoruz. Voltajımız beş volt. I R bir beş eşittir I R bir çarpı eşdeğer direncimiz, yani beş çarpı on üzeri üç ohm. Buradan hesaplamamızı yaptığımızda beşler birbirini götürüyor. I R birimiz on üzeri eksi üç amper, yani bir miliamper yapıyor. Şimdi burada simülasyona geçeceğim. Evet, seri ve paralel bağlı dirençlerin beraber gösterildiği Proteus devremiz. R bir devreye seri bağlanmış. R iki ve R üç birbirine paralel ama R bir ve R dörde seri bağlanmış. R birimiz bir K, bir kilo ohm, R ikimiz altı kilo ohm, R üçümüz on iki kilo ohm ve R dördümüz beş kilo ohm. Hesaplamalarımızı yaparken I R bire bakalım ne bulmuşuz? sıfır virgül beş miliamper bulmuşuz. Simülasyonda da aynı şekilde görünüyor. I R ikimizi sıfır virgül üç miliamper bulmuşuz. Burada sıfır virgül otuz üç miliamper gösteriyor. Çünkü üç devrediyordu sürekli. Buradaki basamak olarak almış orayı. I R üçümüze baktığımızda sıfır virgül on yedi görünüyor burada. Biz sıfır virgül on altı bulmuştuk. Aynı şekilde on altıdaki altı devrettiği için sürekli burada yuvarlama yapmış ve sıfır virgül on yedi olarak çıkmış. V bir, V iki ve V üç değerlerimiz sırasıyla sıfır virgül beş, iki volt, iki volt olarak bulmuşuz. Burada da aynı şekilde görünüyor. V dörtteki voltajımız iki buçuk volt görünüyor. Biz yine iki buçuk volt bulmuşuz. Devreyi, yani R dört direncini açık devre yaptığımızda, devreden çıkardığımızda bakalım akım geçiyor mu?
Şöyle yapmamız yeterli. Görüldüğü üzere devrede hiçbir şekilde akım geçmiyor. Şimdi tekrardan bakıyoruz. R dört direncini kısa devre yaptığımızda, yani devreden çıkardığımızda bakalım ne oluyor. Şu an R dört direncini devreden çıkarmış olduk. Kısa devre yaptık. Simülasyonu çalıştırdığımızda ana kol akımımız bir miliamper olarak değişiyor.